Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft server tanıtacağım. Ee, server bir nokta beş nokta ikidir bu arada. Ee, adını hemen tanıtacağım. Adı Gök Goktug Gamer. Ee, I P neydi? I P yirmi beş nokta iki yüz sekiz nokta otuz nokta yüz altmış dört. Ee, Ee, e, şimdi logmein hamachi I P adı M C S V G B, e, şifresi bir iki üç bir iki üç altı beş dört. E, server'a girmenizi tercih ederim. Bir de bir nokta beş nokta iki demiştim. bir nokta beş nokta ikisi yoksa Team Extreme'den bir nokta beş nokta ikiyi açarsınız. Öyle yaparsanız Team Extreme indirin normal. Şimdi Minecraft server açıyor. Minecraft server açalım. Hemen göstereceğim. Çok oyuncu. Nerede benim server? Ama benim server yok. Şunları sil abi. O zaman arkadaşlar, e, dediğim gibi yani şimdi kendiniz görün. Ve Goktug Gamer. Sonra ulaşan dört alıyoruz. Sonra C T R L V. Sonra tamamlan diyelim. Gördüğünüz gibi yirmi kişilik bir server. yirmi kişilik bir server arkadaşlar. Böyle bir yer. Ee, Solar Survivor. Solar Survivor oynayacağız gelenle birlikte. Bu arada bir chest'im nerede benim lan? En son ölmüştüm. Bu arada Solar Survivor yapmıyorum. Niye böyle çıktı abi? Dur bir dakika. Hemen bakalım. Ha, seve seve. Şimdi ben arkadaşlar yanlış map'e girdim. Şimdi map'i değiştirelim hemen. M R S değil. S V S V. S V S V. Kaydedelim. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi hemen girelim. İnşallah bu sefer olur. Ha, lan yine Solar Survivor. Neyse arkadaşlar, Solar Survivor çekeriz. En son şuraya gidiyordum.
Biliyordum da hiç itemim yok. Lanet olsun. Neyse arkadaşlar işte. Böyle. Ben hatta buna yeni map ekleyeyim. Benim maplerimden biri. Creative olacak. Server söyleyeyim. Creative server. Bu kadar arkadaşlar, server tanıttık. Şimdi server'a girmenizi isterim. Bay bay.